Anne lütfen ben...
Ben öğrenmek istediğim her şeyi öğrendim. Artık bir şey duymak istemiyorum. Ben aptalın tekiyim. Çünkü sizin büyüdüğünüzü ve kendi sorumluluğunuzu alacağınızı düşünmüştüm ama bu konuda yanılmışım. Size bu söylediğim şeyi sakın unutmayın. Çocuklar ilişkilere fazla önem vermez. Buraya kendi isteğinle geldin Akshara. Ama sen kimseye hiçbir şey söylemeden gidecek olursan ailen nasıl hissedecek ha? Bunu hiç düşündün mü? Peki ya sen? Her zaman istediğini yaptın abi. Ben karşına geçip hiç engel oldum mu sana? Hasta yatağımda hiçbir şeyden haberim olmadan yattım öylece. Hasta yatağımda hiçbir şeyden haberim olmadan yattım. Buna bir şey dedim mi? İkiniz de ailelerinizi düşünmeden hep istediğiniz şeyi yaptınız. Madem boşanma davası açtınız, peki neden karmaçot gibi özel bir bayramda evliymiş gibi tören yaptınız? Çünkü bu töreni evli ve birbirini seven insanlar yapar, unutmayın. Böyle özel bir törenle dalga geçemezsiniz. Hiç değilse biraz saygınız olsun. Eğer sizin aranızda bir bağ kalmadıysa bir bahane uydurup törene katılmasaydınız. Abi, peki tamam. Ne istiyorsan onu yap. Akshara sen de evine git hadi. Ben asla yalan söylemem. O yüzden doğruyu söylüyorum. Biliyor musunuz, size gerçekten kızgınım. Ve ikinizi de görmek istemiyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.